Bir vali vardı Musa Aleyhisselam zamanında, zalim bir vali vardı. Bir Müslüman o dönemde sağlam, sahih bir Müslüman bu valiye gitti. Dedi ki bir sıkıntım var. Bana bir yardımcı olur musun? İşimi çözer misin? Vali de tamam dedi, işini çözdü. İyi bir gününe denk gelmiş demek ki. Eşref saati vardır, eşek saati vardır insanların biliyorsunuz. Eşref saatine denk gelmiş zalim valinin. İşini çözdü. Yıllar sonra ikisi aynı gün öldü. Vali ile yardım ettiği Müslüman aynı gün öldü. Valiyi hürmetle, saygıyla defnettiler. Müslümanı defnetmeye iki tane adam gelmedi. Cesedi bir gün açıkta kaldı. Hayvanın bir tanesi geldi, burnunu yedi. O sağlam, sağlam, salih Müslümanın burnunu yedi. Valiyi hürmetle, tekbirlerle, saygılarla defnettiler. Zalim vali. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi böyle böyle bir olay oldu. Yani burada salih bir Müslüman var. Ben de Müslümanlığını biliyorum. Burada da zalim bir vali var. Ona da nasıl sabrettiğini biliyorum. Valiyi insanlar hürmet gösterdiler. Hürmetle defnettiler. Bu Müslüman kardeşimi defnedecek bir tane adam çıkmadı. Bir gün bekledi. Hayvan da geldi, burnunu yedi. Yani bu eziyetin hikmeti nedir Allah'ım? Bana bunun hikmetini açıklar mısın? Allah Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'a nida etti. Dedi ki o vali zalim bir adamdı. Bu Müslümana iyilik yaptığı için, o Müslüman kendisinden iyilik istediği için vali zalim olmasına rağmen o iyiliğin karşılığını yaptı. İyilik yaptı o Müslüman kişiye. Ben o iyiliğinin karşılığını daha dünyadayken verdim. Hürmetle defnettiler. Ahirete o iyiliğin karşılığını bırakmadım. Biliyorsunuz yaptığımız iyiliklerin karşılığı iki yerde verilir. Ya dünya ya ahiret. Ya da ikisi beraber. Dünyada bir kısmını verirse Allah Teala ahiretten kısar. Dünyada hiç vermezse tamamını ahirette verir. Yalnız burada şu avantaj vardır. Dünyada karşılığını verdiği zaman bize geçicidir. Eninde sonunda o verdiği şeyden ayrılacaksın. Ahirette istediğimizi verdiği zaman kalıcıdır. Ebedi olarak o istediğimiz yanımızda kalır. Fark budur. Musa Aleyhisselam'a dedi ki Mevla, o valinin, zalim valinin iyiliğinin karşılığını daha dünyadayken verdim. Hürmetle defnettiler, ahirette ona iyiliğin karşılığı yoktur. O Müslümanı da zalim kişiye gidip el açmasının kusurunun karşılığını, hatasının karşılığını daha dünyadayken verdim. Hayvanın bir tanesi geldi, burnunu yedi. Bir günde cesedi dışarıda kaldı. Ne olmuş? İkinci gün defnettiler ve cennete gitti. Çünkü Müslümanca yaşadı. İşte bunun hikmeti budur ey Musa. Bakın dışarıdan baktığımız zaman valiye dersiniz ki evliya bu, bak ne kadar insan hakkında hüsnü zanda bulundu.
Safta, arka safta 20 tane saf var. 20 safta yüzlerce Müslüman, iyi bir adamdı falan korkudan belki. İyi bir adamdı ya da menfaatten dediler. Bu Müslümanın cenazesinde iki kişi var. Dışarıdan baktığın zaman vali Müslümandan daha sağlam görünüyor değil mi kardeşler? İşin hikmeti orada değil, işin sırrı orada değil. İşin sırrını Allah Teala bilir. Çok basit gördüğün, çok hafif gördüğün, hiç umursamadığın insanlar vardır. Bir yemin etse diyor hadis-i kutsi'de. Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki Allah adına bir yemin etse elbisesi yırtık insanlar, saçı sakalı birbirine karışmış insanlar vardır. Görürsün, umursamazsın, hafife alırsın, dilenci dersin. Öyle insanlar var ki Allah adına bir yemin verse Allah onu yalancı çıkartmaz. Yemininin karşılığını yerine getirir daha dünyada. Hafife alırsın. Bu yüzden olaylara dışarıdan gördüğümüz gibi bakmamak lazım. Her şey göründüğü gibi değil kardeşler.